AFAD pazar günü saat on dokuz elli üçte meydana gelen depremin yerin on bir kilometre derinliğinde kaydedildiğini açıkladı. Sarsıntı İstanbul başta olmak üzere Marmara ve Ege bölgesinde de hissedildi. Depremde Sındırgı merkezinde bir bina yıkıldı. Çok sayıda binada hasar oluştu. Enkaz altında kalan altı kişiden dördü kısa sürede kurtarıldı. Daha sonra iki kişi daha çıkarıldı. Yaralı olarak hastaneye kaldırılan seksen bir yaşındaki Nihat Önbaş tüm müdahalelere rağmen yaşamını yitirdi. Önbaş'ın eşi Hamide Önbaş ise kolunu kırdı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya ilçede on ikisi metruk olmak üzere on altı binanın yıkıldığını, yirmi dokuz kişinin yaralandığını ve ağır yaralı bulunmadığını açıkladı. Sağlık Bakanı Kemal Memişoğlu ise depremde yirmi dokuz kişinin yaralandığını belirterek on dokuzunu taburcu ettik. Şu anda hastanelerimizde üçü direkt deprem etkisiyle enkazdan çıkarılmak üzere toplam on yaralımız var. Hepsinin genel durumu iyi. En kısa zamanda on yaralımızı da taburcu edeceğiz açıklamasında bulundu. Sevgili izleyenler, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında kabine bugün saat on beş otuzda toplanacak. Kabine toplantısı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında Beştepe'de gerçekleşecek. Yeni süreç çalışmalarında son durumun gündeme gelmesi öngörülen toplantıda Kuzey ve Doğu Suriye'de düzenlenen Kuzey ve Doğu Suriye Bileşenleri Ortak Tutum Konferansı da gündemin başlıklarından olacak. Şam Yönetimi Ortak Tutum Konferansı'nı ulusal birliğe aykırı ve on Mart mutabakatının ihlali olarak nitelendirip Kuzey ve Doğu Suriye yönetimi ile Fransa'da yapılması planlanan toplantılara katılmayacağını duyurmuştu. Suriye'de yaşanan bu gelişmelerin kabine toplantısında gündeme gelmesi bekleniyor. Azerbaycan ile Ermenistan arasında imzalanan barış anlaşması da masada olacak başlıklar arasında yer alırken Gazze'deki son durum da ele alınacak başlıklar arasında. Kabine toplantısı ardından Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın kabinede alınan kararların kamuoyu ile paylaşması bekleniyor. Sevgili izleyenler, Meclis Komisyonu'nun üçüncü toplantısı öncesi Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel millet iradesine sahip çıkıyor mitingleri kapsamında Tokat'taydı. Tokat'ta yurttaşlara seslendi. Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu'na ilişkin olarak bu toplantıyı sanki komisyonun bütün toplantıları gizli olacakmış gibi gösterenler var. Açıkça ifade ediyorum ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin olduğu yerde kimse milletten bir şey gizleyemez dedi.
Ortaya çıktı. Cumhuriyet Halk Partisi olarak her zaman olduğu gibi asla kapalı kapılar arkasında pazarlığı değil ama silah susacaksa, kan duracaksa, şehit aileleri, gaziler rızalık verecekse, terör bitecekse, teröre giden para bu millete gelecekse o zaman adres meclistir dedik. Şimdi mecliste kurulan bir komisyonda birileri, aklı evvel birileri bize diyorlar ki komisyonda olmayın. Buradan Tokat'tan hepinizin gözünün içine baka baka söylüyorum ki kimse C H P'nin içinde olduğu komisyondan korkmasın. C H P'nin olmadığı yerden korkun. Olmadığı yerden. Bu toplantıyı sanki komisyonun bütün toplantıları gizli olacakmış gibi gösterenler var. Açıkça ifade ediyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nin olduğu yerde kimse milletten bir şey kaçıramaz, bir şey gizleyemez.
Ve M H P cenahına bakalım, o tarafta neler oluyor? Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli yeni sürece ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Bahçeli çalışmaların yıl sonuna kadar tamamlanmasını bekliyoruz ifadelerini kullandı.
Mağlup ve mukallit dayatmalar maalesef.
M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli, Gülseven Medya Grubu'nun yöneticilerini kabul etti. M H P Genel Merkezi'nde gerçekleşen görüşmede M H P lideri Devlet Bahçeli yeni sürece ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Bahçeli mecliste kurulan komisyonun çalışmalarını önemsediklerini belirtti. Devlet Bahçeli, P K K'nin silah yakma törenine ilişkinde değerlendirmelerde bulundu. Örgütün kurucusu Abdullah Öcalan'ın fesih çağrısına tamamen uygun davranması beraberinde yaşananların olumlu gelişmelerine kapı araladı. Silahları gömmeyip yakmakta anlamlı bir tavır. Silah gömmek sonra çıkarılıp tekrar kullanılabileceği manasına gelebilir. Ancak yakmak bir daha elimizi silaha sürmeyeceğiz anlamını taşıyor. Öte yandan M H P lideri Devlet Bahçeli yeni süreçle ilgili çalışmaların yıl sonuna kadar tamamlanmasını beklediklerini de belirtti.
Bir de Ekrem İmamoğlu'ndan gelen açıklamaya bakalım. Silivri cezaevinde tutuklu bulunan Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayı ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin seçilmiş başkanı Ekrem İmamoğlu yargı sürecine dair sert eleştirilerde bulundu. Ekrem İmamoğlu hakkında beraat yönünde görüş bildiren bir hakimin görev yerinin değiştirilmesi İmamoğlu'nun odağındaydı.
Huzur sözü verip sıvadı kolları.
Ekrem İmamoğlu, İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı ile ilgili davasına bakan heyette muhalefet şerhi yazan üyenin on dördüncü Ağır Ceza Mahkemesi'ndeki görevinden alınarak kırk beşinci İş Mahkemesi'ne gönderilmesine tepki gösterdi.
Devlet adamlığı yapmaya davet ediyorum ama yeter, bıktım artık davet ede ede, o da bir karşılık bulmadı.
İmamoğlu'nun açıklaması Cumhurbaşkanlığı Aday Ofisi sosyal medya hesabından yayımlandı.
Ee,
Ortada hakaret olmadığı apaçık belli. Uydurma bir dosyada hakkımda ceza verilmesine karşı çıkan bir hakim Ağır Ceza Mahkemesi'nden alınıp İş Mahkemesi'ne gönderildi. Üstelik bu ilk de değil. İmamoğlu açıklamasında haktan, hukuktan, hakikatten yana karar veren her hakim cezalandırılıyor diyerek yargı bağımsızlığına gölge düştüğünü savundu. Bu mudur sizin adalet anlayışınız? Hakimlerin vicdanıyla verdiği kararlar nedeniyle görevden alındığı bir yerde adil yargıdan söz edilebilir mi?
Uydurulmuş belgelerle, içi boş iddianamelerle.
İmamoğlu, maskeniz çoktan düştü sözleriyle yargının siyasallaştığını söylerken, adaletin terazisi er ya da geç dengelenir, o gün geldiğinde kimse yaptıklarının hesabını vermekten kaçamayacak ifadelerini kullandı.
Cumhuriyet Halk Partisi Şanlıurfa Milletvekili Mahmut Tanal, eski AK Partili Milletvekili ve Cumhurbaşkanlığı Strateji ve Bütçe Başkanlığı'nda görevli Abdülkerim Gök hakkında intihal ve sahte imza iddialarını YÖK ve Harran Üniversitesi'ne sordu.
Gelişmelerden bir tanesi de kalan
C H P Şanlıurfa Milletvekili Mahmut Tanal, yirmi dördüncü dönem AK Parti Şanlıurfa Milletvekili ve Cumhurbaşkanlığı Strateji ve Bütçe Başkanlığı'nda görevli Abdülkerim Gök hakkında intihal ve sahte imza iddialarının araştırılmasını talep etti. Tanal, sosyal medyadan yaptığı açıklamada Gök'ün Harran Üniversitesi'nde öğretim üyesiyken başkalarına ait makale, tez ve seminer çalışmalarını kaynak göstermeden kendi eseri gibi yayımladığının iddia edildiğini belirtti. Tanal, konuyla ilgili soruşturma belgelerinde sahte imza kullanıldığı iddialarının da yer aldığını belirtti. C H P Milletvekili Mahmut Tanal konuya ilişkin Harran Üniversitesi ve YÖK'e sorular yöneltti. Bu iddialar doğru değilse hangi belgelerle yalanlayacaksınız? Doğruysa neden savcılığa suç duyurusu yapılmadı? Sahte imza iddiası varken neden adli süreç başlatılmadı? Dosya YÖK'e eksiksiz iletildi mi? Abdülkerim Gök'ün akademik ünvanları, doçentlik, profesörlük yeniden incelendi mi? Eğer bu iddialar doğruysa ortada sahte ünvan, sahte belge ve akademik hırsızlık vardır. Bunlar yalnızca disiplin suçu değil, T C K'ye göre resen soruşturulması gereken suçlardır.
Yine iddialara göre doçentlik başvurusundan üç yıl men cezası verildiği doğruysa sahte belge iddiası Cumhuriyet Savcılığına bildirildi mi?
Hukukun ne kadar yıpratıldığını, Türk yargısının ne kadar itibarsızlaştırıldığını.
Öte yandan Mahmut Tanal, Harran Üniversitesi'nin sessizliğinin kamuoyu nezdinde bu iddiaları daha da ağırlaştırdığını belirtti. YÖK'ü, savcıları ve ilgili tüm kurumları göreve çağırdı.
Sevgili izleyenler, Rize'de etkili olan sağanak yağış beş ilçede heyelanlara yol açtı. Toplam yirmi sekiz köy yolu ulaşıma kapandı. Ekipler bölgede çalışmalarını devam ettiriyor.
Cumartesi günü başlayan ve şiddetini artırarak devam eden yağışlar Rize'nin beş ilçesinde heyelana neden oldu. Çamlıhemşin, Fındıklı, Pazar, Çayeli ve Güneysu ilçelerinde yamaçlardan kopan toprak ve kaya parçaları yolları ulaşıma kapattı. Fındıklı'da on bir, Pazar'da on, Çayeli'nde dört, Çamlıhemşin'de iki ve Güneysu'da bir köy yolu heyelan nedeniyle kapandı. Toplam yirmi sekiz köy yolu ulaşıma kapalı. İl Özel İdaresi'ne bağlı ekipler yolları yeniden ulaşıma açmak için on yedi iş makinesi ve yirmi bir personelle çalışmalarına devam ediyor. Bölgede yağışların devam etmesi nedeniyle yeni heyelan riski sürüyor. Yetkililer vatandaşlara dikkatli olmaları konusunda uyarılarda bulunuyor.
Gazze'de Filistinlilere yönelik özellikle son dönemlerde artan soykırım işleyen İsrail ordusu bölgede haber yapan son gazetecilerden beş kişiyi daha katletti. El Cezire ekibinden gazeteciler Gazze kentinde çadırlarındayken hava saldırı sonucu öldürüldü.
Gazze şeridinde katliamlarını sürdüren İsrail ordusu gazetecilerin çadırını hedef aldı. Saldırıda Katar merkezli El Cezire televizyonu ekibinden beş gazeteci öldürüldü. Ölenler arasında muhabir Enes Şerif ve Muhammed Kurayka ile üç kameraman bulunuyor. Şerif ve Kurayka, İsrail'in Gazze soykırımını Gazze içerisinden belgeleyen az sayıdaki gazetecilerdendi. İsrail ordusu yaptığı açıklamayla Enes Şerif'in öldürüldüğünü kabul etti. Şerif'in Hamas'ta hücre lideri olduğunu ve İsrail'e roket saldırıları planladığını iddia eden ordu, gazetecinin bu gerekçeyle hedef alındığını savundu. Ancak Şerif'in gazetecilik dışı herhangi bir faaliyette bulunduğunu ispatlayan herhangi bir bilgi verilmedi. Ekibinin öldürülmesini kınayan El Cezire, İsrail'in eylemini Gazze işgali öncesi sesleri susturmaya yönelik umutsuz bir girişim olarak nitelendirdi. Açıklamada bu suikastın basın özgürlüğüne yönelik yeni, aleni ve planlı bir saldırı olduğuna işaret edilerek, Gazze'de son kalan seslerin dünyayla gerçek trajediyi paylaşmasının engellenmesi hedefleniyor ifadeleri kullanıldı.
Bir açıklama yayınlayan Hamas hareketi de gazetecilerin susturulması Gazze'deki büyük katliamın ön hazırlığıdır yorumunda bulundu. Bir tepki de Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Burhanettin Duran'dan geldi. Duran, İsrail'in soykırımın görülmesini engellemeye çalıştığını ifade etti. Görevi başında şehit düşen gazeteci kardeşlerimize Allah'tan rahmet, ailelerine sabır diliyorum. İsrail, bebek, çocuk, kadın, yaşlı ve hasta demeden yaptığı soykırımın görülmesini engellemek için gazetecileri hedef alıyor, hem insanlığı hem gerçeği yok etmeye çalışıyor.
İsrail ordusunun Gazze'ye yönelik saldırıları devam ederken Avustralya ve Yeni Zelanda'dan Filistin konusunda sürpriz bir adım geldi. Avustralya Eylül ayından Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda Filistin Devleti'ni tanıyacağını duyurdu. Yeni Zelanda ise Dışişleri Bakanı da aynı dönemde konuyu kabinede ele alacaklarını açıkladı.
Her geçen gün insani krizin büyüdüğü, çocukların açlıktan öldüğü, şehirlerin yerle bir olduğu Filistin için iki ülke daha harekete geçiyor. Avustralya ve Yeni Zelanda Filistin'i devlet olarak tanımak için adımlar atacağını duyurdu. Avustralya Başbakanı Anthony Albanese, Filistin devletinin tanınması kararını Eylül ayında Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda hayata geçireceklerini duyurdu. Albanese açıklamasında Gazze'deki insani krize dikkat çekerken bu adımın Orta Doğu'da barış çabalarına ivme kazandıracağını belirtti. Albanese, Orta Doğu'da şiddet halkasını kırmak, Gazze'de çatışmayı, acıyı ve açlığı sona erdirmek istiyoruz. Filistin'in tanınması bölgede barışa ulaşma çabaları açısından önemli bir adım olacaktır dedi. Filistin devletinin tanıma kararının sadece sembolik olduğu yönündeki eleştirileri reddeden Albanese, bu karar bir ivme kazanmaya yönelik önemli bir katkıdır dedi.
The point that I've made as Prime Minister from the very outset.
Yeni Zelanda Dışişleri Bakanı Winston Peters da hükümetin Eylül ayında Filistin devletini tanıma konusundaki tutumu değerlendireceklerini belirtti. Peters yaptığı açıklamada Yeni Zelanda olarak iki devletli çözümü ve Filistin halkının kendi kaderini tayin hakkını uzun süredir destekliyoruz. Ateşkes içinde yürütülen görüşmelere aktif şekilde katılıyoruz dedi. Öte yandan İngiltere Başbakanı Keir Starmer yirmi dokuz Temmuz'da İsrail'in belirli koşulları yerine getirmemesi ve Gazze'de ateşkesi kabul etmemesi halinde Britanya'nın Eylül ayında Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda Filistin devletini tanıyacağını belirtmişti. Ayrıca Fransa, Portekiz, Kanada ve Malta'da Filistin devletini Eylül ayında tanıyacaklarını duyurmuştu.
Rusya ve Ukrayna arasında çatışmalar sürüyor. Krize çözüm arayan Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump, Rus mevkidaşı Putin ile Cuma günü Alaska'da görüşecek. A B D Başkan Yardımcısı Vance ise katıldığı bir televizyon programında Ukrayna'nın savaşı fonlamaktan, Ukrayna savaşını fonlamaktan bıktık dedi.
Rusya ile Ukrayna arasında çatışmalar sürerken gözler Cuma günü Alaska'da gerçekleşmesi beklenen A B D-Rusya görüşmesinde.
Billion dollars. That's with a B.
Göreve geldiğinde Ukrayna'da savaşı sonlandırma taahhüdünde bulunan A B D Başkanı Donald Trump, başarısızlıkla sonuçlanan bazı diplomatik girişimlerin ardından savaşan tarafların çözüme ulaştıracak bir anlaşmaya yakın olduklarını açıkladı.
Factory, because otherwise they'd have to hook into the grid. And I think
Birleşik Krallık, Fransa, Almanya, İtalya, Polonya ve Finlandiya, A B D'nin diplomatik girişimlerini memnuniyetle karşıladıklarını açıkladı. A B D basınına yansıyan haberlere göre Trump, görüşmeye Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski'yi de davet etmek istedi. Ancak Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Ukraynalı mevkidaşıyla ancak doğru koşullar sağlandığında görüşmeyi kabul edeceğini ifade etti. Rusya ile Ukrayna arasında çözülmesi beklenen önemli meseleler arasında Rusya'nın Donbas bölgesinde ele geçirdiği topraklar bulunuyor. Zelenski, Rusya'ya toprak tavizi vermek konusundaki önerileri reddettiğini defalarca ifade etti.
Є вісім ракет на наближення.
Said to the Europeans is, is simply, first of all,
Öte yandan Fox News'da katıldığı bir programda konuşan A B D Başkan Yardımcısı J D Vance, Rusya ile savaşında Ukrayna'ya finansman sağlamayı sonlandırmayı ve bölgede barış istediklerini söyledi.
should be willing to play a more direct and a more substantial
Vance, Ukrayna'nın savaşını fonlamaktan bıktık, buna artık barışçıl bir çözüm getirmek istiyoruz ifadelerini kullandı. A B D halkının da vergilerinin bu savaşa gitmesinden bıktığını ve Avrupa ülkelerinin elini taşın altına koyması gerektiğini belirten Vance, İngiltere'ye gerçekleştirdiği ziyarette de bu konuyu gündeme getirdiklerini anlattı.
to step up and actually.
Uluslararası arenada savaşın sona ermesine yönelik umutlar yeşerirken sahada çatışmalar hız kesmiyor. Son olarak Ukrayna ordusu Moskova'nın drone saldırılarına karşılık Rusya topraklarında bir petrol rafinerisini vurduklarını duyurdu. Saratov bölgesinde bulunan rafineride yaşanan patlamanın önemli hasar oluşturduğu ifade ediliyor. Saratov valisi saldırıda bir kişinin öldüğünü ve çok sayıda sivil binanın hasar gördüğünü ifade ederken petrol rafinerisi hakkında herhangi bir söz sarf etmedi.
Sevgili izleyenler, Çanakkale'de bu yıl altmış ikincisi düzenlenen Uluslararası Troya Festivali bölgedeki yangın nedeniyle program değişikliğine gitti. Birçok etkinlik ileri bir tarihe ertelendi. İzmir'de Buca Belediyesi'nin yeniden hayat verdiği Zeki Metin Amfiteyatro uzun yıllar sonra kapılarını sanatseverlere açtı. Rock müziğin önemli isimlerinden Hayko Cepkin memleketi Yozgat'ta ilk kez sahneye çıktı. Sırada kültür sanatın nabzını tutuyoruz, işte o haberler.
Çanakkale'nin köklü kültür sanat organizasyonlarından biri olan ve bu yıl dokuz on üç Ağustos iki bin yirmi beş tarihleri arasında gerçekleştirilmesi planlanan altmış ikinci Uluslararası Troya Festivali kapsamındaki birçok etkinlik, kentte yaşanan yangın felaketi nedeniyle ileri bir tarihe ertelendi. Çanakkale Belediyesi'nden yapılan açıklamada yangından etkilenen vatandaşlara geçmiş olsun dilekleri iletilerek ertelenen etkinliklerin yeni tarihlerinin ilerleyen günlerde duyurulacağı bildirildi.
Yıllar boyunca sessizliğe bürünen Zeki Metin Amfitiyatromuzun bu gece yeniden perde diyecek.
Uzun yıllardır atıl durumda olan Zeki Metin Amfiteyatro, Süheyl ve Behzat Uygur'un Hey Gidi Günler isimli interaktif komedisiyle yeniden perde dedi. Yenilenen yüzüyle kapılarını açan tiyatro, anlamlı bir tesadüfle iki bin on üç yılında hayatını kaybeden usta sanatçı Nejat Uygur'un doğum gününde perdelerini açtı.
Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Süheyl ve Behzat Uygur kardeşler sahneye babaları Nejat Uygur'un fotoğrafıyla çıkarak geceye duygusal bir başlangıç yaptı. Gecenin açılışında söz alan Buca Belediye Başkanı Görkem Duman, sanat bir kentin nefesidir diyerek kültür ve sanatın önemine dikkat çekti.
Zeki Metin Amfitiyatro'da bu gece perde tekrardan açılıyor. Ve inanın bu perde hiçbir zaman kapanmayacak. İyi seyirler diliyorum.
Sorgun Belediyesi tarafından düzenlenen Sorfest Yaz Festivali ikinci gününde unutulmaz bir konsere ev sahipliği yaptı. Rock müziğin sevilen ismi Hayko Cepkin, memleketi Yozgat'ta hemşerileriyle buluştu.
Kendi ismimle, kendi projemle ve kendi sahnemle yirmi küsür sene sonra Yozgat'ta, Sorgun Meydanı'nda olmak çok heyecan verici.
Festival sahnesinde coşkulu kalabalıkla buluşan Hayko Cepkin, güçlü sahne performansı ve enerjisiyle izleyenlere unutulmaz anlar yaşattı. Konserin finalinde ise duygusal bir sürpriz yapan sanatçı, bağlama eşliğinde Yozgat'ın yöresel türküsü Yozgat Sürmelisi'ni seslendirdi.
Evet değerli izleyenler, haber zamanının sonuna geldik. Arkadaşlarımız gelişmelerle karşınızda olacak. Hoşçakalın.